Merhabalar arkadaşlar, ben Samet. Bugün arkadaşlar sizinle yeni bir Sonic mod indirdim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle şunu demekle başlayacağım. Demir Adam modunda bir arkadaşımız yorum yapmış. Demiş ki bu mod 1.18'de oluyor mu demiş. Hayır arkadaşım, olmuyor. Bu 1.14 ve 1.16 sürümleri arası. Ve ben de 1.16.221 indirdim arkadaşlar. Neden derseniz arkadaşlar şimdi bakın buradan şu 3 şey 1.18'de çıkıyor. Ben bunları size denetmek için bunları denedim arkadaşlar. O yüzden 1.21'i indirdim. Arkadaşlar modumuz Sonic mod. Açıklamalar kısmına da koyacağım linkini. Şimdi kaynak paketlerinden Sonic modu etkinleştiriyorsunuz. Davranış paketlerinden de etkinleştiriyorsunuz. Ben de etkinleştirilmiş. Sonra bu işte burada ayarlamalarınızı yapıyorsunuz. Koordinatları göster. Bu dört özelliği etkinleştirin arkadaşlar. Etkinleştirin ve dünyanızı oluşturun. Rahatça oynayabilirsiniz arkadaşlar. Aynısını 1.18 ve 1.17'de yapın. O özel o 4 şeyi etkinleştirin. O zaman modunuz etkinleşir, olur. Modunuzu rahatça oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dünyamız açılsın. Bu arada videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı yapacağım. Vakitim yok. Aa, dur arkadaşlar, şuradan yaratıcıyı almadık. Tamam. Şimdi buradan mı Sonic şey? Arkadaşlar daha yeni dinliyorum. Google'dan indirdim. Şöyle video kapanır her an. Şuraya koyak da. Tamam. Buna basılı tutunca arkadaşlar böyle Sonic, sarı Sonic geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar, Sonic izlemiyorum ben. Böyle bir defa basınca zaten bir defa, iki tane basınca hız geliyor arkadaşlar. Böyle basılı tutup da giyiyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyor. Şöyle. İkinci Sonic'imiz bu mini Sonic. Buna mini Sonic derler. Mini Sonic diyorsunuz. Böyle iki defa basınca yine aynısı arkadaşlar. Yani hepsinde böyle. Zıplaya bastığınızda bu arada hızlı giderken zıplaya basın. Burada takla atıyor arkadaşlar. Şurayı takip edin bakın. Şurayı takip edin bak. Konumun üstünde bir şey var ya. Ha. Orayı takip edin bakın şimdi. Zıplıyorum. Gördünüz mü? Yuvarlanıyor arkadaşlar.
Şimdi diğer ikisini deneyelim. Bu da kötü Sonic galiba. Vampir Sonic gibi. Kötü Sonic, korku Sonic. Böyle arkadaşlar. Bu en hızlısı sanırım ya. Süper Sonic'miş. Bu arada arkadaşlar etrafta böyle yaratıklar görebilirsiniz. Sonic karakterleri. Ve işte bizim genel Sonic'imiz. İyi Sonic. Böyle bu en güçlüsü. En havaya zıplayanı. En hızlısı. Şuradan başka bir şeyler var mı arkadaşlar? Ben bunu Google'dan indiriyorum ha. Herhangi bir video izlemedim. Bu varmış. Bu ne? Bu da hani Minecraft'ta Ender incisi olur ya. Atarsın, oraya ışınlanırsın. Sesi de varmış. Şuradan bir şey alınabiliyor muymuş bakalım arkadaşlar. Function yazalım. Sonic. Sonic yazalım abi. Ha, aynı özellikler arkadaşlar. Sadece bu böyleymiş. Yumurtaları var mıymış arkadaşlar? Yumurtalar. Yumurtalar da varmış arkadaşlar. Bayağı. Durun. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane varmış arkadaşlar. Böyle koyduğunuzda arkadaşınız Sonic olarak yapabilirsiniz. İkinci Sonic'imiz işte bu. Dr. Eggman. Bunlar böyle savaşıyor. Mod çok iyi olmuş arkadaşlar. Yani benzemiş. Süper Sonic de işte bu. Yani bütün Sonic'ler ona saldırıyor. Sonic X'e şey saldırıyor. Sonic X'e de sarıya falan şu normal Sonic'e saldırıyor. Son Sonic'imize bakalım. Mini Sonic. O da hepsi bir kötü Sonic ve de Dr. Eggman olduğu için bunlara saldırıyorlar. Güzel bir mod. Şöyle başka bir şey daha var mı arkadaşlar? Video kısa olmasın. Uzun yapacağım elimden geleni. Sonic. Yok. Yok arkadaşlar, yok. Tamam. Böyle işte arkadaşlar mod. Şöyle göstereyim öğretmenim. Gözlüğü. Bütün detayına çok iyi işlenmiş. Böyle işte bunları da görüyoruz. Başka gösterebileceğim bir şey yok sanırım arkadaşlar. Yani bu 1.18'de ve 1.17'de oluyor. Göstereceğim bir şey kaldı mı? Tartışın oğlum, tartışın. Göstermiştim.
Sonic'in kılıç falan olabilir mi acaba ya? Neyse arkadaşlar, yani böyle. 1.18'de de oluyor, 1.17'de de oluyor yani. En güçlüsü sanırım bu. Güçlülük bakımından dayanıklılık. Çünkü bu Süper Sonic. Ben de yardım edeyim lan. İki kişiye bir mi? Adamlıkta bu var mı lan? Şöyle. Demir çıkıyor. Yani Et Survivor'a girdiğinizde böyle işte Bay Eggman'i görürseniz böyle demir biriktirebilirsiniz. Bakalım Exe Sonic'ten ne çıkacak, kötü Sonic'ten. Güçlüler arkadaşlar. Sarı olanı en güçlüsü. Sarıyla normal Sonic en güçlüsü. Aga bu kılıçla ölmeyecek. <gasps> Elle ölmeyecek diyecektim. Tek o mu kaldı lan? Deneyeceğim arkadaşlar ya, bakacağım. Ama bu arada sarı Sonic ölünce size ring veriyor yani. Ender incisi. Vallahi bu modla Survivor oynanır ha. Bakalım. Kötü Sonic'ten ne çıkacak? Yani her detayına dikkat edilmiş arkadaşlar şöyle. Ben şey saçma, küçük Sonic var ya, o saçma olmuş. Aa bakın, kötü Sonic'i de öldürünce size elmas veriyor arkadaşlar. Yani hepsi de çok iyi. Şunları şöyle atalım. Oo bak, Bay Eggman'den 10 tane demir veriyor. Çok hızlı gelişebilirsiniz yani bu modla. Dediğim gibi 1.18 1.17'de de oluyor mod. Arkadaşlar. Öyle. Kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Niye kapanmıyor? Tamam.